Bana gittin.
Ama işte dediğin gibi Raptor'un M P recovery'si olması lazım.
Ben onu gördüm biliyor musun? Artı altı Raptor, sarı renk, M P Recovery.
Beni niye çektin lan buraya?
Oğlum yanlış. Ben de diyorum benim şen niye hala N P C'nin orada? <laughs> Allah kahretsin. Ben vereceğim, dur bekle gel sen. Kaç tane eksik?
İki. Ulan.
Benim eksik ama git bana çıkar.
<laughs>
<laughs>
Onu çekerken düşünecektim.
Oğlum dedim çektim ama gelmedi. <laughs>
<laughs> Biri gel.
Abi senden senden şey sesi geldi ya. <laughs> Dedim ananı satayım içeri kim çekti?
Ulan.
Bu adam mı çekti acaba dedim. Şimdi alay geliyor dedim. <laughs> Çektikten sonra çar sabit kaldı.
<laughs> Sen benim geldiğimi anladın ama değil mi?
Anlamadım.
Nasıl ya?
Bir, bu işte bir yanlışlık var dedim sadece. Çarı çektim niye hala N P C'nin orada dedim.